Bugün sizlerle güzel bir ıslak kek yaptık. Gelin şimdi tarif aşamasına geçelim. Merhaba, bugün sizlerle ıslak kek yapacağız. Öncelikle sosunu hazırlayacağız. Sosu için yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, iki yemek kaşığı da kakao. Malzemelerimin hepsini bir tencerenin içine boşalttım. iki su bardağı süt konulacak. Az önce yanlış söylemişim. Şimdi güzelce pişene kadar, kıvam alana kadar bu sosu ocakta pişiriyoruz.
Önce sosumuzu yapıyoruz. Çünkü sosumuz kekimiz pişerken soğuyacak. Soğuk olması lazım. Bu şekilde çırpıcı tel yardımıyla karıştırın. Çünkü topak topak olmaması gerekiyor. Devamlı karıştırın.
Sosumu kaynadıktan sonra ocaktan aldım. Bu şekilde sıvı bir kıvamı olması gerekiyor. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Şimdi kekin yapımına geçiyoruz. bir su bardağı sütüm var. bir su bardağı toz şeker, bir su bardağından bir iki parmak eksik sıvı yağ, dört yumurta, iki yemek kaşığı kakao, iki paket kabartma tozu ve bir, bir paket de vanilin var. bir buçuk su bardağı da un ekleyeceğim ama öncelikle karıştırma kabımın içine dört adet yumurtayı alıyorum. Ardından bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum ve köpürene kadar çırpıyorum. Yumurtamı bu şekilde köpürene kadar çırptım. Şimdi sütümü ekliyorum. Ardından sıvı yağımı ekliyorum. Ve kakao, vanilin ve kabartma tozumu ekliyorum. Şimdi biraz çırpıyorum bunları böyle. Ee, bu aşamada mikser kullanmayın. Bu şekilde ufak bir tel çırpıcıyla kendiniz yavaş yavaş karıştırın. Şimdi de unu ekleyeceğiz. Şimdi bir buçuk su bardağı unumu ekliyorum. Bu şekilde yavaşça malzemelerin hepsini birbirine geçiriyorum. Yavaş yavaş karıştırın. Şimdi yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık bir otuz dakika kadar pişiriyoruz. Pişim esnasında fırınınızın kapağını açmayın, yoksa kabarmaz kekiniz. Şimdi bu şekilde otuz dakika kadar bırakıyorum fırında. Ama arada kontrol ediyoruz. Kekim pişerken arada sosumu karıştırıyorum kendi halinde. Yoksa üstü kaymak tutar. Arada karıştırın.
Gördüğünüz gibi kekim fırından çıktı ve enfes kokuyor şu anda. Size anlatamam buradaki kokuyu. Ancak denerseniz o kokuyu tadabilirsiniz. Şimdi bir bıçakla güzelce dilimliyoruz sosu dökmeden. Bu şekilde ben birazcık büyük kesmeyi tercih ediyorum. Çok güzel, yumuşacık bir kek oldu. Enfes gözüküyor şu anda. Şimdi sosu dökmeden şu şekilde bir kürdan yardımıyla kekimin üstüne birkaç tane delikler açıyorum. Şimdi sosumu döküyorum. Harika gözüküyor. Gerçekten şu anda dayanamıyorum yani. Bu şekilde hepsinin üstüne eşit miktarda gezdiriyoruz. Evet, sosumu döktüm. Artık yorumları size bırakıyorum. Şimdi servis ve süsleme aşamasına geçiyoruz. Bu şekilde güzelce süsledim. Şunun enfesine bakar mısınız? Gerçekten deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bayılacaksınız.